Özür dilerim. Sözümü tutamadım.
Saçmalama. Şimdi iyisin ya.
Keşke bir işe yarayabilseydim. Ömer yine kurtulmuş. Kızlar yine elinde.
Düşünme bunları. Sonra konuşalım, olur mu? Hem fazla vaktimiz kalmadı, birazdan gelirler.
Bizimkiler burada olmana bir şey demediler mi?
Benimle konuşmuyorlar ama önemi yok. Beni senin yanında görmeye alışacaklar. Ben öfkelerinin geçmesini beklerim.
Asla geçmez. Biliyorsun değil mi?
Sen de benim inadımı biliyorsun. Hem sen bir an önce iyileşmene bak. Kendine dert arama. Bir daha da sakın beni böyle korkutma.
Geçmiş olsun Levent.
Sağ ol Cem. Hoş geldin.
Nasılsın oğlum?
İyiyim anne.
İyi gördüm seni, evet.
Biz de refakatçi kartı falan çıkardık. Akşamları yanında ben refakatçi kalacağım. Sabahları da baban gelecek.
Çok kalacak mıymışım ki burada?
Doktor ne zaman çıkacağını daha söylemedi Levent'ciğim.
Oğlum, istediğin bir şey var mı?
Sağ ol babacığım, yok. Ama hala ayağımı hissetmiyorum. Bu narkozun etkisi ne kadar zamanda geçiyormuş? Bir doktora sorsak mı?
Ee, şey, şey, narkoz etkisi olur diyorlar. Şey, doktor ameliyattan sonra bahsetmişti oğlum. Ee, değil mi Türkan?
Ee, ya onlar en iyisini bilir. Bekleyelim de görelim. Sen şimdi dinlenmene bak.
İyi ya. Öyle diyorlarsa.
Bu deliliğe nasıl alet oldum bilmiyorum.
Olan oldu artık. Üzülmenin, hayıflanmanın kimseye yararı yok. Sen bir an önce uygun bir mazeret bulup onun yanından ayrılmaya bak. Senden şüphelenirse ne yapacağı belli olmaz.
Benden nasıl şüphelensin ki? Aramızdaki ilişkiyi bilmiyor.
Onun neler yapabileceğini gördük Sibel. Sen dediğimi yap.
Tamam, bakarım bir şeyler. Sen şimdi beni boş ver. Şu anda tek önemli şey sensin.
Ben iyileşip kalkacağım buradan. Doktorlar hep iyi şeyler söylemiş. Sonra gideceğiz. Birlikte.
Ya, gideceğiz.
Neden yüzün bulutlandı?
Gitmekten vaz mı geçtin yoksa?
Hiç olur mu öyle şey? Ben hep senin yanındayım. Ne olursa olsun. Bunu sakın aklından çıkarma, olur mu?
Daha kötü ne olabilir ki? Artık güzel günler bekliyor bizi. Hissediyorum. Sakın sen de ne olursa olsun falan deme. İçini sıkma. İyi olacağız. Şuradan bir çıkayım. Gerisi kolay.
Levent için ne kadar içim yanarsa yansın. Bu manzarayı kaldıramıyorum. İkisini yan yana görmek zul bana. Tahammül etmek çok güç.
Hangimize zul değil ki? Ama şimdi sırası değil.
Karabasan gibi bu. Önce Cem, şimdi Levent. Neye yanacağımı şaşırdım Hikmet. Şaşırdım artık.
Ben de hanım, ben de. Allah beterinden saklasın diyeceğim ama bundan daha beteri mi var?